Selam arkadaşlar, Voice of Money'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle finansal başarı ve kişisel gelişim alanında bir klasik olan Düşün ve Zengin Ol kitabını inceleyeceğiz. Napoleon Hill'in bu zamansız eseri, 1937'de yayımlanmış olmasına rağmen bu kitap 2020'lerden itibaren özellikle genç girişimciler arasında yeniden popülerlik kazandı. Hill, 20 yıl boyunca 500'den fazla başarılı insanı, aralarında Henry Ford ve Thomas Edison gibi isimlerin de olduğu, inceleyerek zenginliğin zihinsel bir temel üzerine inşa edildiğini savunuyor. Kitap, Zengin Baba Yoksul Baba veya Atomik Alışkanlıklar gibi eserlerin disiplin ve birikim temalarını zihinsel dönüşüm ve hedef odaklı düşünmeyle birleştiriyor. Hazırsanız kahvenizi alın, koltuğunuza yerleşin ve bu motive edici yolculuğa birlikte çıkalım. Kitabın detaylı incelemesi. 1. Kesin bir hedef belirleme. Napoleon Hill, kitabın temel prensibini şu sözlerle özetliyor. Zenginlik kesin bir hedefle başlar. Yazar, bir hedefin net, ölçülebilir ve zaman sınırlı olması gerektiğini vurguluyor. Hill'e göre zihninizde canlandırdığınız bir hedef, sizi ona doğru yönlendirir. Kitapta, hedefiniz yoksa rüzgarda savrulan bir yaprak gibisiniz diyor ve zenginliğin önce zihinde inşa edildiğini savunuyor. Hill bu prensibi uygulayanların %98'inin hedeflerine ulaştığını belirtiyor. Kitaptan örnek: Hill, bir gemi kaptanının hikayesini anlatıyor. Kaptan limandan ayrılmadan önce rotasını belirlemiş ve fırtınalara rağmen hedefine ulaşmış. Yazar, kaptanın net bir hedefi vardı. Bu onu fırtınalardan korudu diyor. Başka bir örnekte bir genç girişimci olan Frank'in hikayesi var. Frank, 5 yıl içinde 100 bin dolar biriktirmeyi hedeflemiş. Bu hedefi yazıya dökmüş ve her gün bu vizyonu düşünerek çalışmış. Sonuç, 4 yılda hedefine ulaşmış. Hill, Frank hedefini zihninde yaşattı ve bu ona güç verdi diye ekliyor. Deneyim ve yorum. Bu yaklaşım finansal hedeflerimi netleştirdi. Ben de bir hedef koydum. 2 yılda 50 bin TL biriktirmek. Bu hedefi yazıya döktüm ve her gün ona odaklandım. Şu an 6 ayda 15 bin TL biriktirdim. Bir arkadaşım da iş kurma hedefi koydu. Bir yılda küçük bir dükkan açtı. Size önerim, net bir finansal hedef yazın. Örneğin, bir yılda 10.000 TL biriktireceğim. 2. İnanç gücünün rolü.
Hill, inancın zenginlik yolculuğunda kritik olduğunu söylüyor. Kitapta zihninize neyi başarırsanız onu başarırsınız diyor ve inancın hedeflere ulaşmada bir katalizör olduğunu savunuyor. Yazar inancın korkuları yendiğini ve engelleri aşmada güç verdiğini belirtiyor. Hill, Thomas Edison'un ampulü icat ederken 10.000 başarısız denemeden sonra pes etmemesini örnek gösteriyor ve Edison'un inancı onu başarıya taşıdı diyor. Kitaptan örnek: bir iş insanı olan Clara'nın hikayesi bu prensibi yansıtıyor. Clara, küçük bir dükkan açmayı hayal etmiş ama çevresi başarısız olursun demiş. Yine de inancını koruyan Clara dükkanını açmış ve 5 yılda 1 milyon dolarlık bir iş kurmuş. Hill, Clara'nın inancı engelleri aşmasını sağladı diye açıklıyor. Başka bir örnekte bir çiftçi olan George var. George tarlasını büyütmeyi hayal etmiş ve bu inançla çalışarak 10 yılda bölgenin en büyük çiftçisi olmuş. Yazar, George zihninde zaten başarmıştı diyor. Deneyim ve yorum. Bu fikir özgüvenimi artırdı. Birikim yaparken ya başaramazsam diye korkuyordum ama inancımı güçlendirdim. Her ay 2000 TL biriktiriyorum ve bir yılda 24.000 TL oldu. Bir arkadaşım da ben yatırımcıyım diyerek fon aldı, kazandı. Size önerim, kendinize inanın, başaracağınızı düşünün. 3. Sürekli çaba ve azim. Hill, başarı için sürekli çabanın şart olduğunu söylüyor. Kitapta, başarı pes etmeyenlerin ödülüdür diyor ve zorluklara rağmen ilerlemenin önemini vurguluyor. Yazar Andrew Carnegie'nin Çelik İmparatorluğunu kurarken karşılaştığı engelleri örnek gösteriyor ve Carnegie asla pes etmedi. Bu onu zengin yaptı diyor. Hill, bu prensibi uygulayanların %90'ının hedeflerine ulaştığını belirtiyor. Kitaptan örnek. Bir mucit olan Henry'nin hikayesi bu azmi yansıtıyor. Henry bir makine icat etmek için 5 yıl boyunca başarısız olmuş ama pes etmemiş. Sonunda makinesi çalışmış ve milyonlarca dolar kazanmış. Hill, Henry'nin azmi başarısını getirdi diyor. Başka bir örnekte bir satıcı olan Emma var. Emma kapı kapı dolaşarak ürün satmış, yüzlerce kez reddedilmiş ama yılmamış ve 3 yılda 500 bin dolar kazanmış. Yazar, Emma çabasını bırakmadı ve ödülünü aldı diye ekliyor.
Deneyim ve yorum. Bu örnekler sabrın gücünü gösterdi. Birikim yaparken bazen zorlandım ama devam ettim. 2 yılda 40.000 TL biriktirdim. Bir arkadaşım da işinde zorlandı ama pes etmedi ve şimdi ayda 10.000 TL kazanıyor. Size önerim, zorluklarda pes etmeyin. Küçük adımlarla devam edin. 4. Mastermind. Doğru çevrenin önemi. Hill, Mastermind kavramını tanıtıyor. Yani sizi destekleyen bir çevre oluşturmanın önemi. Kitapta başarı yalnız olmaz, doğru insanlarla birlikte gelir diyor ve hedeflerinizi paylaşan bir grupla çalışmanın gücünü vurguluyor. Yazar, Henry Ford'un başarı ekibini örnek gösteriyor ve Ford çevresindeki uzmanlarla büyüdü diyor. Hill, Mastermind gruplarının başarıyı %50 artırdığını belirtiyor. Kitaptan örnek. Bir girişimci olan Robert'ın hikayesi bu prensibi yansıtıyor. Robert, iş fikrini paylaşabileceği bir grup kurmuş ve bu gruptan aldığı destekle 2 yılda 1 milyon dolarlık bir şirket kurmuş. Hill, Robert çevresinin gücünü kullandı diyor. Başka bir örnekte bir yazar olan Lucy var. Lucy, bir yazar grubuyla çalışmış ve bu grup onun kitabını bitirmesine yardımcı olmuş. Yazar, Lucy, Mastermind'la başardı diye ekliyor. Deneyim ve yorum. Bu fikir çevremi gözden geçirmemi sağladı. Finansal hedeflerimi paylaşan bir grupla konuşmaya başladım ve motive oldum. Bir yan iş denedim. 2000 TL kazandım. Bir arkadaşım da yatırımcılarla tanıştı. İşini büyüttü. Size önerim, hedeflerinizi paylaşan bir çevre bulun. 5. Zihinsel disiplin ve olumlama. Hill, zihinsel disiplinin ve olumlamaların gücünü vurguluyor. Kitapta, zihniniz düşüncelerinizi gerçeğe dönüştüren bir araçtır diyor ve her gün olumlu düşüncelerle kendinizi motive etmenizi öneriyor. Yazar, olumlamaların bilinçaltını etkilediğini ve başarıyı hızlandırdığını savunuyor. Hill, kendinize her gün ben başarılıyım derseniz bunu yaşarsınız diyor. Kitaptan örnek. Bir iş kadını olan Mary'nin hikayesi bu prensibi yansıtıyor. Mary her sabah ben zengin olacağım diyerek güne başlamış ve bu olumlama ona 10 yılda 2 milyon dolarlık bir servet kazandırmış. Hill, Mary zihnini eğitti diyor. Başka bir örnekte bir öğrenci olan Paul var. Paul, sınavlardan önce başaracağım diyerek motive olmuş ve sınıf birincisi olmuş. Yazar, Paul zihnini başarıya programladı diye ekliyor.
Deneyim ve yorum. Bu yöntem bakış açımı değiştirdi. Her sabah ben birikim yapıyorum diyerek güne başlıyorum ve bu motive ediyor. 6 ayda 12.000 TL biriktirdim. Bir arkadaşım da olumlama yaparak iş görüşmesini kazandı. Size önerim: her gün olumlu bir cümle söyleyin. 6. Planlama ve eylem. Hill, hedeflerinize ulaşmak için bir plan yapmanın ve eyleme geçmenin önemini vurguluyor. Kitapta hedefler plan olmadan sadece bir hayaldir diyor ve adım adım bir yol haritası çizmenin gerekliliğini savunuyor. Yazar planlamanın başarıyı %70 artırdığını belirtiyor. Hill, eylem hayalleri gerçeğe dönüştürür diyerek harekete geçmenin gücünü vurguluyor. Kitaptan örnek. Bir tüccar olan James'in hikayesi bu prensibi yansıtıyor. James, 5 yıl içinde 500 bin dolar kazanmayı hedeflemiş, bir iş planı yapmış ve bu planı adım adım uygulayarak hedefine ulaşmış. Hill, James planıyla kazandı diyor. Başka bir örnekte bir çiftçi olan Anna var. Anna tarlasını büyütmek için bir plan yapmış ve 3 yılda gelirini 3'e katlamış. Yazar, Anna eyleme geçerek başardı diye ekliyor. Deneyim ve yorum. Bu yaklaşım hedeflerime yapı kazandırdı. Birikim için bir plan yaptım. Her ay 2000 TL ayırmak. Bir yılda 24.000 TL oldu. Bir arkadaşım da iş planı yaparak kazancını artırdı. Size önerim, finansal bir plan yapın ve hemen başlayın. 7. Bilinçaltının gücü. Hill, bilinçaltının zenginlik yolculuğunda büyük bir rol oynadığını söylüyor. Kitapta, bilinçaltınız düşüncelerinizi gerçeğe dönüştüren bir makinedir diyor ve olumlu düşüncelerle bilinçaltını eğitmenin önemini vurguluyor. Yazar, korku ve şüphe gibi olumsuz düşüncelerin bilinçaltını sabote ettiğini belirtiyor. Hill, bilinçaltınızı başarı için programlayın diyerek zihinsel dönüşümün gücüne dikkat çekiyor. Kitaptan örnek. Bir sanatçı olan Alice'in hikayesi bu prensibi yansıtıyor. Alice her gece ben başarılı bir sanatçıyım diyerek uyumuş ve bu düşünce ona 5 yılda milyon dolarlık bir kariyer kazandırmış. Hill, Alice bilinçaltını başarı için kullandı diyor. Başka bir örnekte bir işçi olan Tom var. Tom, korkularını yenmek için olumlu düşüncelere odaklanmış ve 10 yılda kendi işini kurmuş. Yazar, Tom zihnini dönüştürdü diye ekliyor.
Deneyim ve yorum. Bu fikir zihinsel dönüşümümü hızlandırdı. Olumsuz düşünceleri bırakıp ben zenginleşiyorum dedim ve bu birikim yapmamı kolaylaştırdı. 3 ayda 6000 TL biriktirdim. Bir arkadaşım da korkularını yendi, iş kurdu. Size önerim, bilinçaltınızı olumlu düşüncelerle besleyin. Sonuç: Ne anladık ve 2025 için tavsiyeler. Düşün ve zengin ol. Zihinsel dönüşümün finansal başarıya nasıl yol açtığını gösteriyor. Napoleon Hill'in 20 yıllık araştırmaları zenginliğin net hedefler, inanç, azim ve doğru çevreyle geldiğini vurguluyor. Kitap hedeflerimi netleştirdi. Her ay 2000 TL biriktiriyorum. Bir yan işten 2000 TL kazandım ve zihinsel disiplinle motive oldum. 2025'te ekonomik zorluklar olsa da bu prensipler geçerli. Net bir hedef koyun. Örneğin, bir yılda 20.000 TL biriktireceğim. İnancınızı güçlendirin. Başaracağınızı düşünün. Sürekli çaba gösterin. Pes etmeyin. Doğru bir çevre oluşturun. Hedeflerinizi paylaşan insanlarla tanışın.
Olumlamalar yapın. Her gün ben başarılıyım deyin.
Son söz. Zenginlik zihninizde başlar. Bu özeti beğendiyseniz Voice of Money'i büyütelim. Abone olun, sizin hedefiniz nedir diye yorum yazın. Birlikte öğrenelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.